Nuri Pakdil. İki. Ca- Şair Cahit Zarifoğlu rahmetli.
Allah rahmet eylesin.
Zaten onun Yedi Güzel Adam şiirinden geliyor bu. Yedi Güzel Adam kim? Yedi uyur gezerler var Ashab-ı Kehf'te. Kur'an-ı Kerim'de geçer. Yani bunlar uyanıyorlar, paraları geçerli değil. Yani adamlar adeta yeni bir dünyaya muhalif oldukları. Yani elhamdülillah bizim yedimiz de Türkiye'deki meri rejime sapına kadar muhalif insanlarız.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah. Rahmetli Cahit Zarifoğlu şair. Rahmetli Alaettin Özenören şair. Rahmetli Akif İnan şair. Rahmetli Erdem Bayazıt e, kaç oldu? Altı. Rasim Özden'in Allah uzun ömür versin.
Yedi.
Altı.
Yedi.
Yedi efendi, yedi.
Efendim şimdi bir de kardeşim lojistik destek sağlayan uzun Allah uzun ömür Hasan Seyidanoğlu var. Ne mutlu ezeli ebedi ulu önderimiz. Yeryüzünün gelmiş geçmiş en büyük devrimcisi. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın ümmetinden olabilenlere ne mutlu Müslümanım diyene. Sevgili arkadaşlar, hepinizi anti-kapitalist, anti-siyonist, anti-faşist, anti-emperyalist, Türkiye özeline ait olmak üzere anti-firavunist bilinçle selamlıyorum. Ne mutlu, ne mutlu Müslümanım diyene.